Hepinize yeni bir videoyla merhaba. Bugün kuzenim Meryem'in 4. yaş doğum günü var. Ona gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Bay bay.
Ne alaka ulaşamıyorum?
Telif hakkım var. Çekemez.
Şimdi geldik. Kafeye geldik orada. Aslında doğum günü 2 gün sonra ama erkenden kutlamak istedik. Onun da Duru'nun doğum günü var. O da kuzenim. Onun da doğum günü videosu çekelim. Şimdi geçelim.
Anne o parkta gidecek. Anne.
3 söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin doğum günü, çok mutluyum.
Duru. Duru. Bugün kimin doğum günü?
Meryem'in.
Meryem'in. Ama okulda 3. Ya Meryem bugün senin doğum günün.
Meryem, bugün senin doğum günün mü? Kaç yaşına giriyorsun? Bir mi? <laughs> 4'e gidiyorsun.
Cici bile.
4'e gideceksin. Kameralara bir şey söylemek ister misin? <laughs>
Beni göster.
Evet, mükemmel pastamızı göstereyim. Evet, çikolatalı. Bakayım.
Kızım emziğini attım. Meryem gel Meryem.
Çok güzel görünüyor.
Gel pastayı üfleyeceksin.
Çikolatalı. Şu üstündeki beyaz şeyler var. Beyaz çikolata gibi.
Onlar bu.
Bence çok güzel. Mumlar da var. Şöyle.
Anam.
Şöyle işte. Koyacağım. Koyalım. Hatta şöyle.
Ama İsmail yatırmamış. Arzu yatırmış. Gel.
O zaten cırladı.
Doğdun Meryem, iyi ki doğdun Meryem, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu doğdun Meryem.
Aferin.
Anne.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır, böcek var. Dede.
Öpeyim.
Gel.
Nasıl?
Pasta çok güzel. Ben çok beğendim. Hatta sizin için bir tane daha tabii.
Hadi iyi ki doğdun.
Evet.
Evet, pastamızı kestik, yiyoruz. Çikolatalı, bol çikolatalı.
Sen annesi olarak ne söylemek istersin?
Vallahi çok mutluyum. Bütün sevdiklerim yanında Meryem'in 4. yaş doğum gününde mutluyuz. İyi ki doğmuş, iyi ki doğmuşum.
O benim yavrum. O benim aşkım.
Çok sıcak. Efendim anneciğim.
Sen en büyük teyzesi olarak ne diyeceksin?
<laughs> Günde 24 saat Meryem demekten yoruluyorum ama <laughs> iyi ki doğmuş, iyi ki var. Güzel kızım benim. <laughs> Bizi illallah ettiriyor.
Meryem ilk doğduğunda onunla evlenmek istiyordun. Hala aynı düşüncede misin?
Yok ya, nasıl düşüncede olayım? Geçen Bağcılar'da 4 leş, 2 yaralı, 9'da şehit olmuş.
Aferin, bravo.
Meryem sağ olsun.
<laughs> Kardeşini Engincan'a verecek mi?
Hayatta olmaz. Hak etmiyor.
Hak etmiyor mu?
He.
Hak etmeyeyim, hak etmeyeyim. Abim verme eline.
Elini öp.
Yok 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 oğlum ben senin dedim. <laughs>
İyi ki doğdun Meryem.
Gel gel.
Tamam. İyi ki doğdun.
Hadi Meryem'e video. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Duru'nun doğum günü videosunda görüşmek üzere. Bay bay.